Doğu Karadeniz'in önemli geçim kaynağı olan ve Türkiye'nin en önemli ihraç ürünlerinin başında gelen yeşil altın diye de adlandırılan fındık bu yıl erken gelişmeye başladı. Ordu Üniversitesi Ziraat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Turan Karadeniz, fındığın geçen seneye oranla daha hızlı gelişip irileştiğini, üç hafta kadar erken gelişen fındığın toplanıp harmanlama tarihinin de erken olabileceğini belirtti.
Geçen yıl üç hafta kadar bir gecikme söz konusuydu. Hatta e, yüksek kolda bir aylık bir gecikme var idi. E, fındığın vejetasyon dönemine baktığımızda. Bu sene ise e, bunun tam aksine üç haftalık bir erkencilik söz konusu.
Profesör Doktor Turan Karadeniz, erken hasat yapılması durumunda fındığın pazara da erken inebileceğini dile getirdi.
Bu sene e, havaların da e, geçtiğimiz haftadan önceki dönemde e, ortalamanın üzerinde bir ısı yaşandı. E, fındık çok hızlı bir şekilde döllenme sürecini yaşadı. Dolayısıyla fındık döllen, döllenir döllenmez havaların da ısısının yüksek olmasına bağlı olarak hücre bölünmesi çok hızlı bir şekilde gerçekleşti ve fındık hemen irileşti. Şu an e, sanki e, hasada yakın bir zamana gelmiş gibi e, gözüküyor. Bazı fındık çeşitlerinde bu daha çok çok belirgin.